Resmi Wild Rift sayfasına giriyoruz. Buradan bir resimleri incelemenizi istiyorum. Evet, Hex Rift on sekiz Temmuz'la vadiye gelecek. Harita biraz değişecek. Bunu anlatmış. Lissandra bizim ilk şampiyonumuz olacak. Ve dokuzuncu ayda Mordekaiser görünüyor. Tarihini bir çevirip yapacağım. S on dört, yedi, on dokuz, tamam. Son şampiyonumuz da Milio olacak. Bunun tarihlerini ben atmıştım size. Ziggs'i görüyoruz. Nini Vlamp. Evet, dört eşya. Ama şu Vahşi Hidra keşke Efsun olarak gelmeseydi. Witpest'te Amumu. İşte kostümler. Ve yeni bir oyun modu. Kart oyun modu. Hmm, bu lobideki bir özellik. Onlar anlatılmış. Vesaire vesaire derken şu resme bir bakmanızı istiyorum. Kapattım çünkü, geri dönelim. Burada birisi var. Neeko her zaman menüde görülüyor. Ama bir türlü gelmiyor. Ben altı sıfırla birlikte Neeko'nun geleceğini düşünüyorum. Evet, beş nokta üç Arcane yaması olacak. Arcane'deki bütün şampiyonlar desek yalan olur. üç şampiyon gelecek. Heimerdinger, Amrese Meder'de sürpriz olmaz. Ve ya Viktor ya Renata ya da Zac, ama oradan Piltover'dan ya da Bizan'dan bir şampiyon gelecek. Burayı kapatalım. Neeko'yu konuşalım. Neeko altı sıfırla birlikte bizimle olabilir. Bu da bizim size bir sızıntımız olsun.